C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, teröristbaşı Abdullah Öcalan'a methiyeler dizmesinin ardından bugün hakkında tutuklama kararı çıkarılan gazeteci Merdan Yanardağ'a destek verdi. C H P'nin fonladığı Tele birin genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ, tepkilerin odağında. Yanardağ'ın terörist Abdullah Öcalan hakkında yaptığı açıklamalar gündeme oturmuştu. yirmi beş yıldır cezaevinde olan bebek katili Öcalan'ın serbest kalması gerektiğini dile getiren Yanardağ, terörist başını filozofa benzetmişti. H D P ve C H P'den destek, bunun üzerine kanalla ilgili inceleme başlatılırken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da harekete geçerek soruşturma başlattı. Dün gözaltına alınan Merdan Yanardağ hakkında birçok siyasi isim tepki gösterirken, H D P ve C H P'den destek geldi. Tutuklama kararına Kılıçdaroğlu'ndan tepki bugün ise savcılıkta işlemlerinin sona ermesinin ardından tutuklama istemiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilen Yanardağ, tutuklandı. Konuya ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yapan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Yanardağ sahip çıktı. Bu yanlıştan derhal dönülmeli. Yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi. Ahlaki hükmünü yitiren saray hükümeti, montajlarla algı yönetimine devam ediyor. Gazeteci Merdan Yanardağ'ın, hükümetin neyi, neden yaptığını hatırlattığı konuşmasının bir bölümü üzerinden tutuklanması, ülkemiz adına utanç vericidir. Bu yanlıştan derhal dönülmeli, Merdan Yanardağ serbest bırakılmalıdır. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.